Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün köyde Orhan'la saklambaç oynayacağız arkadaşlar. Şimdi taş kağıt makas. Orhan hadi. Taş kağıt. Ne? Kime be?
Sen.
Tamam. 15'e kadar tamam mı? Ya da 10.
20.
Ya hayır, çok uzun oluyor. Ben saklanmış oluyorum o zamana kadar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Geliyorum. Buradan, buradan, buradan. Şşş. Buradan gidelim arkadaşlar. Bakın. Ha, gördüm gördüm Orhan Sabe.
Ben tuvalete gideceğim.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an burada havuz var. Bu kadarlık bir havuz. Çok al. Havuz arkadaşlar. Dev gibi. Evet. Şimdi arkadaşlar size köyün içini göstereceğim. Ondan önce burada bir kamelya var. Tamam. Salıncaklar. Allah Allah Allah, düşeceğim düşeceğim düşeceğim. Allahu Ekber. Daha kamelya yapılıyor. Babamla dedem yapıyor. Woohoo!
Arkadaşlar duvara tozlayacağız resmen. Arkadaşlar. Evet. Şu anlık. Efendim anneanne. Kıt kıt gıdaklar. Tavuk. Tavuk. Bak tavuk, tavuk, tavuk. Kaçma, yakalayacağım seni. Kaka mı yapacaktın? Bizim tarlamız burası. Orhan geldi. Evet, ben de buraları şey yapıyordum. Hapşurdu. Tavuk hapşurdu. Bekle bekle, buraları gezdirelim biraz. Evet arkadaşlar. Ve gizli yerimi gösterirsem arkadaşlar. Gemi. Tek ipucu. Gemi. Şurada bayağı büyük bir orman var. Bahçemizde. Yani bizim bahçemiz. Yani bizim ormanımız. Al Orhan. Gazoz kapağı buldum.
Yok yok o şey.
Bak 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 bak. Kaçmasana. Ekran beyazladı. Bembeyaz oldu. Baksana. Bembeyaz. Dokunma dokunma dokunma. Kapatmaya basacaktın. Evet, şu an evin içini göstereceğim. Tamam. Burada da tavuk kümesi var. Tamam anneanne. Şimdi evin içine. Arkadaşlar Yaman uyuduğu için sessiz olacağız. Hemen şöyle kalsın. Merdiven bu altı. Burası tuvaletler. Burası arkadaşlar anneannelerin odası. Ve Orhan. Yaman bu tarafta mı? Yok. Neyse. Tamam. Arkadaşlar burası içi. Burası da mutfağın balkonu. Salon. Şimdi yukarı çıkacağız. Hiç ses çıkartmayacağım. Arkadaşlar şu an kuzenim yanında video çekiyor. İşte. Burası bizim oda, Yaman uyuyor. Burası salon işte. Ama çürümüş.
Şimdi bu Furkanların odası. Şurada banyo var. Şurada ne? Ve üçüncü kat en üst kat. Burada dedemin çalıştığı yerdeki eşyalar var eskiden. Eskiden kalma. Halı. En üst kat. Burası. Bu benim valizim. Hamak var. Ondan önce burada bir tane mutfak var. Furkan'ın yaptığı resim çok güzel. Arkadaşlar burası da Azralıların odası. Yani tuvaleti. Her odada tuvalet var ama bizimkinde yok. Burada bakın. Bakın. Anneannem gidiyor. Ağaçlar açtı. Burası çok alçakta olduğu için oraya kilit taktılar. Orhan, Orhan, Orhan. Yaman uyanmış arkadaşlar. Annem. Orhan! Sessiz ol, sessiz ol. Annem Yaman'ı uyutuyor. Orhan arkadaşlar bahçeden biber toplamış. Evet. Bizim odayı da belki gösteririm. Belki de gösteremem. Şimdi hamağa gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi size denizi de göstereceğim. Videoda gördünüz mü bilmiyorum. Ve Denize bakın. Bura çok yakın da sivri sinekler gelip duruyor. Sivri değil de başka bir şey. Şurada biri yüzüyor mu? Şurada arkadaşlar bir şey var. Şurada. Tam burada. Siyah bir şey. Giresun. Amak. Ay Allah. Türk bayrağı ve en yüksek bina bizim. Burada. En yüksek bina burada bizimle. Haydi gelin beraber yükseklerde uçalım. Arkadaşlar siz buranın böyle olduğuna bakmayın. Bunların aralarındaki sanırım şuradan yola çıkıyoruz arkadaşlar. Oradan bir yerlere gidiyoruz. Öyle bir yerler var ki leziz dondurmacılar, Maraş usulü. Geçiyoruz köprü, sonra Hasan abimin fırını, her şey var burada. Ve bir tane de fıstık. Allah, bakın arkadaşlar buradan bizim ormanı görebilirsiniz. Şuradaki teller. Biri yürüyor. Tavuktu. Aa, Orhan'mış.
Ayakkabımı giymeden girebilirsin. Yıkandı bu dün. Dün yıkandı buralar.
O zaman ben de çıkarttım. Vay canına, tavuk tam yanımda. Baksana Orhan. Tavuk tam yanımda resmen. Şu an ama uzaklaştırırsak hoppa. Ha, tamam. Tavuk yatıyor. Git. Yumurtla, yumurtla hadi. Arkadaşlar sıra sıra görev yapıyoruz. Buradaki akşama doğru tavukları kumese koyunca eşyaları falan biz koyuyoruz. Bu benim mi? Allah. Ay düşüyor düşüyor. Benimkinin ismi yazmıyordu Orhan. O yüzden bu benim yani. Üstelik benimkinin şey burada.
Benim diğerlerinin de ismi yazmıyor.
Ama sizin böyle yoktu. Bir tane vardı değil mi? Biraz büyüktü. Benimkinden uzundu ya. Bu benimki yani.
Benimki seninkinden uzun uzundu.
Evet.
Benimki.
Evet. O ilk olan benimki. Çok küçüktü ya. Sonra sizinkinin hemen büyük yaptı. Biz sırayla burada oyunlar oynardık.
Köye ilk sen mi geldin?
Ha?
Köye ilk sen mi geldin?
Hayır hayır. Şu sopayı ilk ben yaptırdım ya. Çok. En küçüğü benimkiydi.
Sonra Azra yap. Yok. Sonra abin yaptırdı. Sen sonra Azra. Üçünüzünki de benimkinden büyüktü. Azra'nınkini var ya şu aşağıda gördüm.
Baksana. Tavana değiyor. Ben de gördüm. Tavana değiyorum.
Kafam değiyor tavana baksana. Arkadaşlar bakın. Kafama değiyor. 12 dakika olmuş. Hadi sen görüşürüz de. Videoyu kapatacağım.
Bye bye.
El salla. Arkadaşlar video bu kadar. Hepsinde görüşürüz. Bay bay.